Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum her şey yolunda, umuyorum her şey gayet güzeldir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün House Flipper adlı oyunu oynuyoruz. Daha önce de oynamıştım. Oyuna baktım, şöyle güzel şeyler var falan. Dedim bir gideyim, biraz görev falan yapayım. Yaparken de bunun videosunu çektim çünkü sevenler vardı. Arkadaşlar biz tabii sevi mahvettik. Sev gitti. Gidince sıkıntı büyük oldu. O yüzden biz hemen abi şu çakılı şeyini almayacağım. Ne diyor? Garaj. Şu neymiş? Araba garajı temizlemek istiyorum. Bütün kutular çöpleri eski hallerine atmanızı istiyorum. Tamam. Tamam abiciğim. Ver. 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 Hallederiz. Yaparız. Ver. Lan garajda ama. Abi hemen araba lekelerini hemen silersek olur. Oğlum burası yağ içinde ya. Ne yaptınız anasını? Burada ergen mi var bir tane şey yapıyor. Patinaj çekiyor. At abi at, çöpleri hepsini atıyoruz abi. Sil abi, sil sil sil. Oğlum bir insan neden bu kadar çöpü oraya koyar ki? Ama abi onları koymazsa biz de ekmek yiyemeyiz şimdi yani. Gel bakayım. Güzel kardeş sen de gel. Hı. Temizleyelim. Temizle abi. Evim Şahane programına hoş geldiniz. Ben Koray. Bugün çöp atıyoruz. Yeni lastik. Başka ne istiyorsun? Görevler nerede? Cam temizleyeceğiz. Aa ben bunu hatırlıyorum ya. Bu biraz sıkıntı.
Ne güzel cam temizliği lan. Böyle bir şey varsa ben eve dalayım anasını satayım. Herhalde sıcak buhar, şey, sıcak buhar veriyor tabii mantık olarak. Çöpü dök. Çöpü dök derken dök yüz doksan yedi. Ne atladık lan? Atladığımız bir şey yok. Allah Allah. Ne var oğlum? Yok. Tavana falan mı bir şey attınız? Anan gel buraya. Tamam. Yapıştır abi. Evet abi. Bitti abi. Hadi gözün aydın abi. Baba neydi? Ne oldu? Baksana şuna ya. Bakarsan ba, bakmazsan daha olur abi. Vallahi güzel oldu. Beğendim. Güzel. Hemen hızlıca diğer görevimizi alalım. Hop. Kendi foto geç abi, bunu istemiyorum böyle. Radyatör. Bebek bekliyoruz. İnşallah. Sanki ekmek şey bakkaldan iki tane ekmek almışlar da ekmek bekliyoruz gibi. Radyatör. Bakalım. Ödeme zamanı dönünce artık ödeyebilir miyim, ödeyemez miyim? Kış geliyor. Kışlar sert olur. Benim için. Emir radyatör yok. Tak şunu da. Bak, emir verme, ağzını burnunu kırarım senin. Ya keşke iptal etme hakkımız da olsaymış ya. Anahtarını aldık zaten abi. Var. Abi tam burada var. Burada yok bir şey. Bu nereye gidiyor? Hocam bu nereye gidiyor? Gel buraya. Bu ne? Böyle geçtik. Tam burada var. Burada var. Kolay. Hallediyoruz. Hemen hallediyoruz abi. Radyatör siparişi ver. Ver abi. Ver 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 ver. Bu şerefsizini hemen yapalım.
Ben ışığı açıyorum ki hani daha net göreyim diye. Umuyorum siz de rahatsız olmazsınız. Sayın arkadaşlar. Aç bakayım şu. Derin neredeydi? Derin. Hadi abi. Yani radyatör var. İnşallah sıkıntı yaratmaz bu bize. Hop. Aç suyu abi. Aç lan. Heh. Doldu. İşte burası vardı. Havluluk. Gel abi. Taşı yüz otuz iyi lan. Ya bu, bunu, bunun yeri burasıdır da. Biraz yukarı mı taktık? Bu. Sonra bu. Bu. Sonra bu. Evet. Oraya takıl diye gördüm ben ama. Bak bu tik sesini duyacaksın abi. Bilgisayarın ekran kartını takarken böyle tik diye bir ses gelir ya. Aynen öyle bir ses. Bu ne? Bak abi. Sen bize emir vermiştin. Ben sana yapacağım diyor. En adisi hangisi? Yani abi yüz otuz sekiz bin lira yapacağım. Çünkü hani ben de para kazanıyorum biliyor musun? Oh. Bunu izleyen, bunu izleyenler şey diyebilir. Ulan bu kadar kolay mıydı? Abi hani oynuyoruz. <laughs> Bak ben şunu söyleyeyim ben ee, şey lavabo takmayı bu oyunlar sayesinde öğrendim. Yalan yok. Hatta bir şeyimi anlatayım. Abi lavabo su kaçırıyor. Alttan su kaçırıyor giderinden. Ulan ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Abi ustaya söyledim. Usta dedi ki gelir yaparım dedi. E, eyvallah yap abi, ne kadar istiyorsun? Absürt bir rakam istedi, tamam mı? Ne istiyorsun? Ver. Sakın sakın. Abi ben gittim. Bak gene ha şu. Ben gittim abi. yirmi liraya aldım. Adam örnek veriyorum benden yüz lira istedi. Ben yirmi liraya şey yapmıştım. Halletmiştim işlerimi. Yani öyle bir ufak bir anım var. Kapat abi. Güzel oldu lan, güzel oldu. Kapatalım mı abi? Kapatalım mı abi? Hadi görüşürüz.
Sevdik abi biz bu işi ya. Pat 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 pat. Kardeşim helikopter pat pat. Güzel oldu, güzel güzel. Gayet güzel oldu. Gayet tatlı oldu. Yaptık abi biz bu işi. Oğlum bir de şu evimizi temizleyelim son kez. Diğer görevlere. Bunlar. Aa yok, bunlar boya istiyor. Ya. Oğlum ben niye boya temizleyemiyorum? Ha, üstler temizleniyor, tamam. Bunlar eyvallah. De. Temizleyelim abi ya. Temiz temiz kalsın değil mi? Evet, çok güzel. Harikayız. Oh, çok güzel oldu. Bak şu camın forası kafamı gözümü takmıştım. İyi oldu bu. Ne oldu abi ya? Mis gibi oldu. Hop hop. Kapıda da bir iplik. Kapı kirlenmemiş. Kapı Allah'ına kavuşmuş. Yani öyle bir durum var. Canım kapım benim. Niye almıyorsun? Evet. Arkadaşlar ben ve süpürgem bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Evet. Hoşça kalın.